Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle köpek sahiplerinin, köpek severlerin, hayvanseverlerin son dönemde ciddi anlamda tedirgin olmasına neden olan sokak hayvanlarına olan yaklaşımdan biraz bahsetmek istiyorum ve çözüm önerilerinden, aslında defalarca tekrar ettiğimiz çözüm önerilerini bir kere daha bugünlerde dile getirmek istiyorum. Özellikle son zamanlarda e, sokak hayvanlarının toplatılması, barınaklara istiflenmesi e, konusunda bir takım açıklamalar var. Bizleri çok fazla tedirgin eden açıklamalar ki biliyorsunuz yasada e, köpek kısırlaştırılıp aşılandıktan sonra yaşadığı ortama tekrar bırakılması gerekiyor. Fakat e, bu konuya çok fazla son dönemde uyulmadığını, kanun olmasına rağmen uyulmadığını görüyoruz ki bu kanun beş yüz, beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun e, alt başlıklarında belirlenmiş şekilde olmasına rağmen belediyelerin, tüm Türkiye'deki belediyelerin e, bu yönde kurallara uymadığı ve tabii ki buna bağlı olarak da e, mahallemizde, sokağımızda yaşayan, e, bizimle birlikte o mahallenin sakinleri olarak kabul ettiğimiz e, köpeklerin ve kedilerin toplatılması kurgusu bizde ciddi anlamda endişe uyandırıyor. Çünkü biliyoruz ki e, Türkiye'deki e, sokak hayvanı popülasyonuyla barınakların kapasiteleri hiçbir şekilde örtüşmüyor. Bu net olarak bir çözüm olmayacak. Bu da bize neyi düşündürtüyor? Bu hayvanların barınaklara toplanıp ondan sonra da telef edilmesi yönünde bir e, düşünce olduğu e, fikri e, kafamızı kurcalıyor ve tabii ki bizi mutsuz ediyor. Ama biliyorsunuz sokak hayvanlarına e, müdahale veyahut da sokak hayvanları popülasyonunu belli bir sınırda tutmanın yöntemleri var. Hiç de zor olmayan yöntemler. Bunu defalarca dile getirdik. Bu işin en önemli çözümü kısırlaştırma. Bir kere kısırlaştırma çok zor bir işlem değil ve maliyet olarak düşündüğümüzde bu hayvanları barındırmak için e, yapılması gerekli olan barınakların inşaat maliyetleri, bunun yanı sıra orada istihdam edilmesi gereken insanların e, masrafları, işte maaşları olsun, giderleri olsun, işte su, elektrik giderleri, bu hayvanların yakalan, yakalanması için kullanılacak olan e, araçların temini, yakılacak mazot, e, yapılacak işlemler, bunun için istihdam edilecek insanlar falan düşündüğünüzde bunları kümülatifte topladığınız zaman aslında kısırlaştırma ve aşılama çok daha düşük maliyetle çözüm oluşturacak ve insani bir yöntem. Şimdi Tabii ki e, Avrupa, Amerika, Kanada örnek alınıyor böyle durumlarda ama biliyorsunuz çok eski zamanlarda Avrupa'da da çok ciddi hayvan katliamları yapılmıştır sokak hayvanları yönünde ve bizim e, örnek alacağımız şeylerin e, onların bir zamanlar yapmış olduğu yanlış davranışlar olmaması gerekiyor. Hep e, verdiğimiz bir örnek var. Osmanlı dönemindeki e, Hayırsız Ada vakasında biliyorsunuz o dönemde sokak hayvanlarını toplayıp e, Marmara'da İstanbul'a yakın bir adaya, hiçbir ulaşımı olmayan bir tam manasıyla ada, yani yarım ada değil, karayla hiçbir bağlantısı olmayan bir yere bu hayvanlar terk edilmişler, toplanıp götürülmüşler ve günlerce bu hayvanların çığlıkları, birbirlerini açlıktan yemeleri, susuzluk, güneşin alnında tek bir ağacın bile olmadığı bir kara parçasına terk edilmeleri ve sonrasında bir inanış vardır. Ee, İstanbul'da yaşanan birçok felaketin, yangınların, depremin, sel gibi felaketlerin bu hayırsız ada, ki bu adanın bildiğim kadarıyla ilk başta ismi İğne Adası, bu olaydan sonra bu adaya Hayırsız Ada ismi takılmıştır. Bu hayvanların ahının tuttuğu bir çeşit karmanın şekillendiği yönünde de inanış vardır. Tabii ki bunları belli bir bilinç yaratmak hedefli olarak, inanış kişiye göre değişen bir şeydir ama belli bir inan, inanış yaratmak istiyoruz. Bu işin çözümü kısırlaştırma ve aşılama ve bu hayvanlar düzenli ve hummalı bir çalışmayla, bir beş senelik yoğun bir programla belediyeler, sivil toplum örgütleri, veteriner fakültelerinin kooperasyonlu işbirliği içerisinde ve hayvanseverlerin özel veteriner kliniklerinin bir arada çalışmasıyla beş yıl içerisinde bütün ihtiyacı olan hayvanların kısırlaştırılması, dişi ve erkek gözetmeksizin ve sonrasında da popülasyonun otomatikman, tabii ki aşılama çalışması da yapılmalı çevre sağlığı açısından, otomatikman bir on sene sonra sokakta doğru düzgün bir köpeğe bile rastlanılmayacak şekilde popülasyonun düştüğüne şahit olabiliriz. Ve eskiden bu imkansız gibi geliyordu, şimdi çok imkanlı. Neden? Çünkü Türkiye'nin bünyesinde yirminin üstünde veteriner fakültesi var artık ve bu veteriner fakültesinden her yıl yüzlerce öğrenci mezun oluyor veyahut da yüzlerce öğrenci beşinci sınıfa geldiklerinde intern oluyorlar ve bu intern öğrenciler belediyelerinin bünyesinde ya da oluşturulacak sivil toplum örgütü istasyonlarında bu operasyonların çok rahat bir şekilde yapabilirler ve deneyimli bir el gün içerisinde çok rahat on tane köpeği kısırlaştırabilir, yorulmadan üç dört saatini sadece bu işe vererek, tabii ki işbirliği içerisinde bir takım çalışması yapılarak hem köpeğin kısırlaştırılması, böylece Ee, köpek toplulukları içerisindeki kavgaların da minimalize olması, çünkü kavgaların çoğu seksüel anlamda ortaya çıkıyor. Tabii ki bölgesel kavgalar da oluyor, bölge tutulmalarına bağlı olarak, ama birçoğu seksüel manada kavga oluyor. Erkek köpeklerin kendi içerisinde seksüel dominasyona bağlı kavga etmeleri ya da dişi köpeklerin kendi içlerinde kavga etmeleriyle sonuçlanıyor. Hem bunu düşürmek, kısırlaştırmayla hormonlarının bloke edilmesi, hem de üremenin ve popülasyonun kontrolsüz bir şekilde artması engellenmiş olacaktır. Bunun yanı sıra toplum bilinçlendirme çalışmaları da yapılırsa, bir takım seminerler düzenlenmesi, kamu spotlarının gündeme getirilmesi ve planlanması şeklinde bir plan yapıldığı takdirde hem münferit olayların önüne geçirilecektir. Bir takım köpek saldırıları gibi haberlere artık izlemez hale geleceğiz çünkü şekillenmeyecek. Hem de popülasyon genetiği bir beş on sene içerisinde ciddi anlamda düşeceği için bir süre sonra sokak hayvanı e, problemi diye bir şey ortadan kalkacaktır. Ve tabii ki burada diğer önemli noktalardan bir tanesi sokak hayvanlarının artışını engellemek hedefli. Çünkü sokak hayvanı dediğimiz şey gökten zembille inmiyor. Bu hayvanlar insanlar tarafından terk edilen köpekler, sokağa terk edilen köpekler ve bunun da en büyük sebeplisi merdiven altı üreticiler, kontrolsüz bir şekilde üretimi e, tetiklenmesi. Tabii ki insanların bilinçsiz şekilde sürekli sorumluluğunu alamayacağı hayvanları sahiplenmesi ve ondan sonra dışarıya bırakması, barınaklara terk etmesi, sokaklara bırakması, tatil beldelerinde terk etmesi köpeklerini ve eğer biz şöyle bir şey yaparsak, merdiven altı üretimi engellersek, sadece bilinçli üreticiler mutlaka ruhsat karşılığında denetlenecek şekilde iş köpekleri konusu olabilir veyahut da işte bazı spesifik ırkların üretilmesi konusunda olabilir. Belli sınırlandırılmalar getirilerek üretimleri engellenirse, sadece sınırlamalar dışındakilere izin verilirse, merdiven altı üretimin tamamen önü kesilirse insanlar ne yapacak? Köpek sahibi olmak için barınaklara gidecek, sokaktaki hayvanları bir dost olarak evine alacak ve böylece zaten bir yandan da sahiplendirmeyle popülasyon kontrol altına alınacağı için, sahipli köpekler haline geleceği için, bu arada köpeğini terk eden insanlara, köpeğini bırakan insanlara ciddi cezai yaptırımlar tanımlandığı takdirde kısırlaştırma, aşılama, bu önlemlerin hepsi alındığı takdirde sokak hayvanı problemi ortadan kalkacaktır.
Ee, ötenaziyle bu problemi çözebileceğini düşünmek son derece yanlış ve iki bin yirmi dört yılında alınacak ciddi hatalı kararlardan biridir. Zaten buna ötenazi dememiz de mümkün değil. Çünkü ötenazi tamamen bireyin kendi isteğiyle verdiği karardır. Hiçbir köpeğin veyahut da kedinin böyle bir kararı kendisi alması mümkün değil. Onlar adına biz aldığımız takdirde zaten ismine ötenazi değil, öldürmek demek doğru olacaktır. Bu kesinlikle bir çözüm değildir. Ve bizim sokak hayvanları konusuna biraz ılımlı bakmamız ve bir an evvel hummalı bir şekilde söylediğim gibi tüm veteriner hekimlerin, tüm veteriner fakültesi öğrencilerinin, belediyelerin, sivil toplum örgütlerinin ve halktan insanların işbirliği içerisinde el ele vererek söylediğim gibi beş on yıl içerisinde tüm bu, e, sok-, insanları, bazı insanları rahatsız eden sokak hayvanı probleminin önüne insancıl bir yolla onları da düşünerek, e, geçmiş, e, geç, önüne geçmiş oluruz. O yüzden sokak hayvanları konusunda biraz daha insanları ılımlı düşünmeye davet ediyorum.